Alo babam. Melek evden çıktı, şimdi bavullarıyla gidiyor.
Düş peşine Orhan. Nereye gittiğini öğren bana.
Tamam babam.
Celal'in kızı evinden çıktı. Takipteyiz. Siz Celal'in korumasını yavaşlatın. Geride kalmasını sağlayın.
Lan ne oluyor?
Sarp.
Hayırdır, ne işin var burada?
Ya meraktan çatladım. Neymiş bu görüntü meselesi? Ya ne işi varmış o görüntülerin Mert'te?
O heriften uzak duracaksın Eylem.
Ya Sarp ne oluyor?
Mert seni kullanmış. O görüntüleri sana bilerek izletmiş ki gelip bana haber ver diye. Çakalın teki.
Niye yapsın ki böyle bir şey?
Bilmiyorum artık niye yapmış. Kafasında bin tane tilki var onun. Uzak duracaksın ondan.
Vay be Mert. Demek bilerek izlettin ha. Parmağında oynatmış yani beni, öyle mi?
Mesafeli ol. Canını sıkacak şeyler yapabilir.
Tamam, benim gitmem lazım şimdi.
Eylem. O herifin evine girip çıkmanı istemiyorum. Aynı şekilde bizim eve de girip çıkmayacak.
Ne oluyoruz?
Baba seni istiyor Sarp.
Gidelim gidelim de bu nasıl adam çağırmak?
Celal Baba böyle istedi Sarp abi. Alın getirin dedi.
Nereye gidiyoruz?
Davut'un depoya.
Tamam gidelim hadi.
Sarp. Kusura bakma, bizimle geleceksin.
Peki minik, gidelim. Ne zaman kırdım ben seni?
Eyvallah Sarp.
Çıkın. Sarp. Sana güvendim. Sana ailemi açtım. Benim en has adamım dedim. Ama sen tutup ne yaptın?
Ne yapmışım Celal Baba? Söyle de bileyim günahımı.
Senin günahın büyük. Sana ne dedim hatırlıyor musun? Kimse kızıma yan gözle bakmayacak. Yan gözle bile bakan olursa oy gözünü dedim. Bana bile sorma dedim. Şimdi senin gözlerini oyacağım.
Nasıl olur da benim biricik kızımla? Nasıl olur da? Nasıl olur da arkamdan iş çevirirsin?
Bunu mu istiyorsun Celal Baba?
Babam aç şu telefonu, aç.
Müsamaha göstermeyeceğim tek konu bu. İstersen her şeyim ol. Ama kızıma asla yaklaşamazsın.
Emrin bu mu onu söyle.
Merhamet mi bekliyordun yoksa? Ha? Sık!
Devam mı?
Etti iki.
Devam.
Üç. Dört.
Bu da beş!
Ne oldu? Kim içeri girin dedi size?
Baba durum çok acil. Hiç bildiğin gibi değil.
Ne var?
Baba, Meleği kaçırmışlar.
Ne cüret? Ne cüret? Kim yapabilir bunu Davut?
Sıkma kendini babam. Kimse bu köpek bulacağız.
Merak etme Celal Baba. Bulacağız, burunlarından fitil fitil getireceğiz.
Ben sana kızımı koruma görevi vermedim mi lan? Ha? Sen geberip gideceksin. Kızımın kılına zarar gelmeyecek demedim mi lan?
Babam, durum bildiğin gibi değil. Adamlar teşkilat. Çok kalabalık geldiler, sağlamdılar. Tek başıma bir şey yapamadım.
Kaç kişiydi bunlar?
Bayağı vardılar.
İçlerinde bildik tanıdık birileri var mıydı?
Yok babam, hepsi ilk defa gördüğüm tiplerdi.
Ne oluyor lan? Ne istiyorlar bunlar benim kızımdan ha?